Merhabalar, 2025 Ankara Tarım Fuarı'nda Kuzeytek Makina olarak standımızda yerimizi almış bulunmaktayız. Kuzeytek Makina olarak ön yükleyici, arka kazıcı ve sıyırıcı, ön sıyırıcı sistemleri yapmaktayız. Ön yükleyici gördüğünüz gibi FL01 model, en küçük modellerimizden bir tanesi. 18 beygirle başlar. Bu boy boy olmak üzere büyüklüğüne göre traktörlerle birlikte büyüyerek gelişir. 7 çeşit ön yükleyici üretmekteyiz. Bu ön yükleyicinin yanı sıra sadece görmüş olduğunuz gibi kovaların yanı sıra bu açılır kovadır. Dengeleme sistemli, joystickli, çok kolay kullanımlı ve traktörün orijinalliğini bozmadan üretmekteyiz. Görmüş olduğumuz traktörler Kubota traktörlerdir, Japon traktörlerdir. Tüm markalara, modellere göre de ön yükleyici ve arka kazıcı üretmekteyiz. Burada ön yükleyicinin birlikte kullanılan kovası sökülüp takılabilir modeller demiştik. Ataçman grubumuz var. Ataçman dediğimiz ön yükleyici kullanım amacına göre değişmektedir. Mesela göstermiş olduğum rulo sılaj ataçmanı, balya ataçmanıdır. Açılıp kapanır. Yaklaşık 250 kilogramla 1250 kilogram arasındaki yükleri boşaltmaya, doldurmaya yarar. Genellikle hayvancılar kullanır. Bunun yanı sıra gördüğünüz gibi iş kovası. Bunlar büyüklüğüne göre değişir. 1,5 metre ile 2 metre, 2,5 metre arasında büyüklüğüne göre değişebilir. Ağır tip iş kovasıdır. Hayvancılar için geliştirdiğimiz, büyük balyalar için geliştirdiğimiz 450-500 kiloluk balyaları 2 kat, 3 kat şeklinde taşınabilir. Bu da çiftçilerimizin, hayvancılığın işlerini çok basitleştiren modellerimizin arasındadır. İstenirse 4 şişle, istenirse 3 şişle çalıştırılabilir. Buradaki ataçmanımız da sıyırgı ataçmanımız. Bunlar ön yükleyici kovanın yerine takılır. Sağa sola ve çapraz hareketleri hidrolik olarak sağlayabilir. Bu da sıyırma işlemini başarıyla sağlamaktadır. Bu gördüğümüzde forklift ataçmanı paletlenmiş yükleri tırdan boşaltmaya veyahut da tırlara yüklemeye yarar veyahut da çiftliklerde yüklerin yer değiştirmesine yardımcı olur. Bu görmüş olduğunuz ürün de sıyırga, ön sıyırga. Bunların farkı şudur. Ön yükleyiciyle akuplu olarak çalışmasına gerek yok. Ataçman değildir. Şurada göstereyim ben size. Traktörün ön tampon kısmına bağlanır.
Bu bildiğimiz kar küreme araçlarına benzer mantık olarak. Fakat bu biraz daha ağır tip işler içindir. Gübre veyahut da toprak işlerini tesviye yapmaya yarar. Hidrolik olarak çalışır. Sağa sola çapraz, aşağı yukarı olmak üzere 6 çeşit hareket yapabilir. Buradaki 75 beygir traktöre bağlı olan ön yükleyici çeşidimizde yaptığımız en büyük modellerden bir tanesi. Profesyonel ağır tip işler için geliştirildi. Yaklaşık 2 ton kapasitesindedir. Joystickli bir modeldir. Dengeleme sistemi, kovanın sökülüp takılması gibi kolaylaştırılmıştır. Kollar da sökülüp takılabilmektedir. Üzerinde bulunan ataçman da pancar kovasıdır. Yaklaşık 4 metre yüksekliğindeki 3 ilaveli bir tıra rahatça pancarı yüklemenizi sağlar. Yine bu tip bir kovayla kapalı sistemde tahıllarınızı rahatlıkla 3 ilaveli bir tıra yükleyebilirsiniz. Burada bu gördüğünüz ön yükleyicinin de çalışmasını göstermek istiyorum. Burada FL01 model profesyonel tip küçük ön yükleyicidir. Burada gördüğünüz gibi joystickli bir modeldir. Kullanıcı tek kol vasıtasıyla bütün hareketleri yapabilmektedir. İkinci bir kola ihtiyaç duymaz. Kova dengeleme sistemi ve kovanın açılıp kapanması suretiyle çok profesyonel bir şekilde yükleri kontrol altına almanızı, küçük ve dar alanlarda da gübreyi, toprağı, torfu kullanım amacına göre değişik alanlarda kullanabiliyorsunuz. Aslında bir çiftçinin bunu aldıktan sonra eli ayağı oluyor ve bu hiçbir işlemi yapamıyor. Yani bunları da sadece yük kaldırmak, indirmek değil, aklımıza geldik gelmedik tüm işlemlerde kullanabiliyoruz. Bu görmüş olduğunuzda traktör arka kazıcısı. Bütün traktörleri aslında bu traktör arka kazıcısı 3 askı sistemine bağlandığı için ve tüm traktörlerde çiftli damper çıkışı olduğu için tüm traktörlerde bu uygulanabiliyor. Minimum 20 litre bölü dakika olan hidrolik yağ kapasitesi olan 180 bar kapasitesi olan tüm traktörlerde çalışıyor. Görmüş olduğunuz bağlı olan traktör yaklaşık 38 beygirlik bir motordur. Bu kazıcılar yine joystick vasıtasıyla çalışıyor. Yanlara açılan sabitleme ayakları, kilitleme sistemi vardır. Yaklaşık 2 metre 10 santim derinliğinde, gördüğünüz kovayla da 40 santim genişliğinde kanal kazmaya yarar. Sağa sola 170 derece şekilde hareket eder.
Kendi koltuğu vardır. Kullanıcı herhangi bir ikinci bir sisteme ihtiyaç duymadan rahatlıkla çalıştırabilir. Artık kazma kürek derdine son diyoruz bu makine sayesinde. Hiç yorulmadan saatlerce çalışabileceğiniz bir iş makinesine sahip oluyorsunuz.